Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok saçma bir oyun oynayacağız. Yani aslında saçma değil. Kore F C yirmi beş ya da Japon F C yirmi beş. Arkadaşlar ben ilk Çin F C yirmi beş indirdim. Onu çalışmadı. Ondan sonra gittim şu, şunu indirdim. Ben bu arada diğer videonun spoiler geldi. D L S on dokuz hileli gelecek. Şimdi buna girdik. Ben bir antrenman yaptım. Abi yüz ve yüz on dört gene kadar var şu an. Ha, bu en düşük paketse daha ben tahmin edemiyorum. Ha bir de benim o indirdiğim Çin'de yüz kırk dörtlük Van Dijk vardı. Sadece onu biliyorum. Neyse. Sıfırdan başladım yani. F C yirmi beşe sıfırdan başladığım gibi bir şey oldu. Ama normalde sıfırdan başlamadım yani. Bu arada arkadan da çok araba geçiyor ya. Özür dilerim bu arada ses için de. Yani arkadan da çok araba geçiyor. Ben bunları biliyorum zaten. Bana niye öğretiyorum ki? Ben oyunu biliyorum. Neyse. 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 Aha dur dur paket geldi. Paket. Aç. İlk defa Çin F C'de, Japon F C'de paket açtık. O yüz yedi. Çok güzel oyuncular çıktı lan. Yüzlük İshak. İlkinde yüz dokuz Donnarumma. Çok iyi bir şey galiba. Abi çok iyi. Çok iyi. Yarın büyük ihtimal video gelmez. Yani video atmayı planlıyordum yarın. Ama bir yere gideceğimiz için video gelmeyecek. Neyse koş. Acaba en düşük oyuncu kaç? Gel. Onu çok merak ettim. Al sana bombe. Gol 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 gol. Hadi çalışsana lan. Heh, tamam. Kumanda bozuluyor ara sıra. Kumandayı çalıştırıyorum. Arkada da video izliyorum. <laughs> Ses kapalı. Ya ben kadromu ayarlayacağım ya. Aa, diğer paketler yine yüz, yüz, yüz on dört.
Burada da baskı yapmayı öğretiyor yani kısacası. Koştum, koştum. Hoppa, baskımı yaptım. Koş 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 koş. Topu çaldım. Tamam. Hadi bakalım. Nasıl paketimiz var. Bakalım. yüz dokuz. Oo, yüz altı çok güzel. Yine paket. Çok güzel. İlk gün de bir şeyler veriyor. Hiçbir şey anlamıyorum bu arada. Her şey Çince, Japonca'da güzel. Yani bilmediğim dilden geliyor. Var şu dili bilene helal olsun. Ama Türk yani Türk biri bu dili bilsin. Vallahi helal olsun. Nasıl anlıyorsunuz? Kaçlık? Bu ne? Oho! yüz kırk dörtlük, yüz kırk ikilik. Bunlar ne oğlum? Ben oyunu bitirdim galiba. Abi yüz kırk dörtlük ne? Abi çok güzel lan. Bir dahaki videoda şey D L S on dokuz çekeceğim. Ondan sonra belki Çin'e futbolda gelebilir ama ha, söz veremem. Ya aman uğraşamam ama yani gelebilir. Allah buralarda çok boş yapıyorsun kanki ya. Ne yona ne varmış? seksen seksen dokuz o ne lan? Çok kötü paket veriyor. seksen seksen dokuz ne? seksen iki. Reinders. Ya sal artık, sal artık lan beni. Sal beni ya. Ya oyun doğru düzgün kendi halimi oynayamadım. Her yerde Bellingham, Bellingham, Bellingham. Ya bıktım. Bu ben niye? Neyse. Buradan bakalım takımlara. Ben burada İspanya'yı se- seviyorum ama form olarak Fransa. Tamam ben yaptım. Ne oldu şimdi? İsim. Ee, futbol sever. Futbol sen. Okey. Ne diyorum lan? Tamam. Ne diyor? Ya tamam işte. Bir dakika kaç harfli? iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki işte. Tamam. Başka bir şey yazayım. İlla tam. üç, altı, dokuz, on iki.
on üç, on dört, on beş, on altı. Ha, oldum böyle. Ya ne, ne yazacağım ne? Adımı ne yapayım mesela? Madrid. Eee yeter ha. Madrid o. Madrid bir. Lan Madrid. Madrid bir, iki pardon. Madrid üç. Bu bana rakam veriyor da. Abi ne yazacağım ya? Allah Madrid yazayım. Boşluk bırakılmıyor mu böyle? Ama Madrid sıfır tamam. Madrid bir, iki, üç. Yanındaki tik doluyor. En son he sonunda. Aldım bu. Eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz beni. Ama tabii bunu oynay oynayan, oynayanlarınız varsa oynar mısınız bilmiyorum. Oynuyorsunuz mu onu da bilmiyorum. Hocam beni bir sal artık. Drogba var. Neyse şu an kadro. Kadro da değişik. Teknik kaleci niye orada lan bu? FIFA yirmi üç gibi lan bu. Aha, ne oldu? yüz kırk bir gene oldum. Of of, yakıyor kadro, yakıyor. Yakıyor vallahi, yakıyor kadro. Çok güzel lan. Normalde bugün P U B G videosu gelecekti. Bir şey olduğu için gelemedi. Tamam. Tamam. Ya ben buraları geç geçsin öyle açacağım. Arkadaşlar gösteremedim ama yüz onluk stoper çıktı. Eder Militao. Bir daha mı paket? Tamam. Ne oluyor şu an? Ben şu antrenmanları yap yapayım dur. Arkadaşlar geldik maçımıza. Şu an hiç kimseyi bilmiyorum. Her şey içince neyse. Başladık. Hoppa, iyi oynarım. Hoppa.
Şöyle bir plase. Abi bunun plasesi kötüymüş. Kim lan bu? Arkadaş sürekli motor geçip geçip duruyor bak. Sinirlendim bak. Çok ses yapıyorlar ya. Hocam. Şöyle olmadı. <laughs> Hoppa. Tut tut. Ay vur. Aa ya. Aa, onu nasıl kaçırdın ya? Biz pozisyon buluyoruz ama atamıyoruz. Hı, sen kimsin bakalım, çok merak ediyorum. Hoppa çekti. Şöyle vuruş ya abi, sen ayaksız mısın? Kimsin? Sterling'miş. Arkasında formanın arkasından gördüm. Sterling verildi mi lan bize? Hiç bakmadım. Oo, full. Şöyle. Oy, gol gol lan. Gol çalmış Henry mi bu? He. Yok lan, Trezeguet. seksen sekizde adam şut çekti. Trezeguet çalmış ya. Oy oy bak. Pat. Topu ters tarafa göndermiş. seksen sekizde. Çok iyi goldü. Aslında ne çok iyisi. Normal bir gol alt tarafı. Olmadı. Hoppa. Hoppa. Kapı çalıyor, bir dakika. Arkadaşlar biz bugün okula geç kalacağız. Konel'de en son. Ben de bir işim vardı, o yüzden durakladım. Ve bir sıfır yeniyoruz. bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır. Arkadaşlar bu bir seri olacağı için bu videonun burada sonuna geliyoruz. Eğer beğendiyseniz tekrar atabilirim. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman görüşürüz ve bye bye.